Sevgili öğrenciler merhabalar. İsmim Mustafa Mert Kanlı. Sakarya Ölçme Değerlendirme Merkezi Sosyal Bilgiler İl Koordinatörüyüm. 2 Kasım tarihinde sizlere uygulamış olduğumuz Ölçme Değerlendirme Merkezi olarak bir kazanım izleme sınavımız vardı. Biliyorsunuz geçen senelerden de takip etmişsinizdir umarım. Sakarya Ölçme Değerlendirme Merkezi olarak bizler size okullarınıza destek vermeye bu yılda devam edeceğiz. Şimdi bu yıl 8. sınıf oldunuz ve önümüzde bir LGS hazırlık süreci var. Bu süreç kapsamında geçen sürede işlemiş olduğumuz konularla alakalı kazanımlarla alakalı sorular hazırladık size ve bu soruların cevaplarıyla bugün sizlerle karşı karşıyayız. Şimdi sorularımızın cevaplarına şöyle bir göz atalım. Bakalım neler yapmışsınız. Evet sevgili öğrenciler. Birinci sorumuzdan başlayalım. Birinci sorumuzda ki zaten sınavın genelinde çocuklar birinci ünite ağırlıklı sorular size sorduk. Evet, yine ilk başlangıç konularımızdan birisiydi bu. Avrupa'da yaşanan gelişmelerle ilgili bir tablo verdik. İşte coğrafi keşifler, reform, Fransız İhtilali ve sanayi inkılabı ile ilgili bilgiler verdik ve bu tabloya göre yapılacak yorumlardan hangisi doğru olur şeklinde bir soru sormuştuk sizlere. Evet, hangisi doğru ona bakacağız. Şimdi o zaman A seçeneğinden başlayalım. Önce okuyalım, sonra yukarıdan bunların karşılaştırmasını yaparız. Diyor ki A seçeneğinde Avrupa'nın ekonomik kalkınmasındaki en önemli rolü Fransız İhtilali'dir diyor. Evet, bakalım yukarıda Fransız İhtilali'ne ekonomik yönüyle alakalı bir şeyden bahsetmiş mi? Diyor ki Fransız İhtilali yukarıda okuduğumuzda eşitlik, adalet, bağımsızlık, milliyetçilik gibi düşünceler Avrupa'da yayıldı. Osmanlı azınlıkları bu düşüncelerden etkilenerek isyanlar çıkardı. Evet, okuduğumuzda ekonomik kalkınma ya da ekonomiyle ilgili herhangi bir şeyden bahsedilmediğini görmekteyiz. Çünkü Fransız İhtilali daha çok sosyal ve siyasi alanda etkiler ortaya çıkartan bir hareketti. Dolayısıyla A seçeneğindeki yorumu ne yapamıyoruz? Yapamıyoruz. Evet, hemen B seçeneğine gelin. B seçeneğinde diyor ki milli ayaklanmaların başlamasının en önemli nedeni reform hareketleridir. Evet, reformu geçen sene 7. sınıfın konularından da biliyorsunuz. Reform Avrupa'da özellikle kilisenin baskısının kaldırılması hareketleriydi. Yukarıda da zaten bunun açıklamasını yaptık. Ne diyor? Avrupa'da dinin etkisinde olmayan özgür bir araştırma ortamı doğdu. Deney ve gözleme dayanan bilimsel çalışmaların önündeki engeller ortadan kalktı. Evet, baktığımız zaman reform hareketi özellikle dinin bilimsel çalışmalar üzerindeki etkisini kaldırdığını, dolayısıyla milli ayaklanmalarla ilgili bir sonuç doğurmasının burada mümkün olmadığını görmekteyiz. Reform hareketi aydınlanma çağını başlatan önemli olaylardan birisiydi. Bilim ve deneye dayalı Gelişmeler yaşandı. Milli ayaklanmaların başlaması ise yukarıda az önce okuduğumuz Fransız İhtilali'nin sonucudur çocuklar. Dolayısıyla B seçeneğindeki yorumu da yapmamız doğru olmayacaktır. C seçeneğine geçelim. Sömürgeciliğin hızlanmasında ham madde ve pazar ihtiyacı etkili olmuştur. Evet, sömürgeciliğin hızlanması, bakın burayı karıştırmayalım. Çünkü sömürgeciliğin çıkması daha önceki coğrafi keşiflere dayanıyor. Burada hızlanmasından bahsediyor. Ham madde ve pazar ihtiyacı. Ham madde ve pazar ihtiyacı ne zaman ortaya çıktı çocuklar? Biz biliyoruz ki sanayi inkılabı ile ortaya çıktı ki yukarıda zaten hemen okuyalım sanayi inkılabında bu bilgi geçiyor. Bakın, sanayi kuruluşlarının çoğalmasıyla bol ve ucuz mal üretimi sağlandı. Sanayileşen ülkelerin ham madde ve pazar ihtiyaçları arttı. Bu da sömürgeciliğin hızlanmasına neden oldu. Evet, bu yorumu buradan ne yapabiliyoruz? Yapabiliyoruz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktı. Denizli seçeneğine bakın. D seçeneğine bakalım. Fransız İhtilali Osmanlı Devleti'nde demokrasinin gelişmesini sağlamıştır. Bakalım yukarıdaki Fransız İhtilali'nin açıklamasına tekrar. Eşitlik, adalet, bağımsızlık, milliyetçilik gibi düşünceler Avrupa'da yayıldı. Osmanlı üzerindeki gelişmelerini şimdi burada bahsediyor. Diyor ki Osmanlı azınlıkları bu düşüncelerden etkilenerek isyanlar çıkardı. Yani yukarıdaki tabloya göre baktığımızda burada Fransız İhtilali'nin Osmanlı üzerinde azınlıkların isyan etmesi sonucunda olumsuz bir etkisinden bahsediyor. Tabii ki Fransız İhtilali Osmanlı Devleti'ne demokrasinin gelişmesine katkı sağlamıştır ama yukarıdaki tabloda bu düşünceyi çıkartamıyoruz. Dolayısıyla D seçeneğini de burada elemek durumundayız. Doğru cevabımız C seçeneğiydi. Evet, ikinci sorumuza geçelim. Yine bir metnimiz var burada ve Mustafa Kemal ile ilgili 4 tane yargı verilmiş. Hangilerine ulaşılabilir diyor. Evet, buradaki soru köklerine dikkat ediyoruz her zaman olduğu gibi. Hemen o zaman okuyalım yukarıdaki bilgimizi. Diyor ki Harp Akademisi'ndeki arkadaşı Asım Gündüz'ün anlattıklarına göre Mustafa Kemal Fransızcasını ilerletmek için özel dersler almaya başladı. Paris'teki Jön Türkler ile Fransızca gazeteleri getirtiyor ve arkadaşlarının da bu gazeteleri okumasını sağlıyordu. Bir yandan sürekli olarak derslerine çalışırken bir yandan da ülke menfaatlerine kafa yoruyordu. Çünkü ülke yönetiminde yanlışlıklar olduğunu fark etmişti. Bu konuda çevresini de aydınlatmak için el yazısıyla hazırlanan bir gazete çıkarmaya başladı. Bu faaliyeti bir süre sonra öğrenildi ve uyarı cezası aldı. Fakat gazeteyi çıkarmaya ara vermedi, bir ev tutarak gazete çıkarmaya devam etti. Evet, okuduğumuz bu metinle ilgili, metinde Mustafa Kemal ile ilgili bakalım hangilerine ulaşabiliriz. Kendisini farklı alanlarda geliştirmeye çalışmış mı?
Evet, çalışmış. Nereden biliyoruz? Çünkü özel dersler alarak Fransızcasını bir taraftan geliştirmeye çalışıyor. Aynı zamanda Harp Akademisi'nde okuduğu için tabii ki askeri alandaki meslek eğitimine de devam ediyor. Bunun yanı sıra Fransızca çalışmaya devam ediyor. Dolayısıyla kendini farklı alanlarda geliştirmeye burada çalıştığını görmekteyiz. İkinci öncülümüz kararlı bir kişilik yapısına mı sahip? Evet. Nereden anlıyoruz bunu da? Yine yukarıdaki metnimizin son bölümünde diyor ki yaptığı bu faaliyetler sonucunda uyarı cezası aldı. Fakat bu ceza onu ne yapmadı çocuklar? Yapmış olduğu bu işten geri koydurmadı. Çünkü kafasına koyduğu bu gazete çıkarma işini devam ettirmeye başladı. Kendisi bir ev tutmuş ve gazete çıkarmaya devam etmiş. Dolayısıyla kararlı bir kişilik yapısına sahip oldu. Buradan da çıkıyor. 2'yi de biz kabul ettik. Üçüncü öncülümüze bakalım. Askeri eğitimini başarıyla tamamlamıştır. Evet, Mustafa Kemal biliyoruz ki biz askeri eğitimini başarıyla tamamladı. Ancak yukarıdaki metinde geçen böyle bir ifade olmadığından dolayı bunu yukarıdan çıkartamıyoruz. Dörtte de yalnızca eğitimi ve öğretimiyle ilgilenmiştir diyor. Evet, eğitimine, öğretimine çok önem veriyordu Mustafa Kemal. Kişisel gelişimine önem veriyordu. Ancak bakın burada diyor ki bir yandan da ülke meselelerine kafa yoruyordu. Demek ki sadece eğitimle değil aynı zamanda ülkenin içinde bulunduğu durumla ilgileniyor. Bunu kendine dert ediniyor ve bu doğrultuda da bir takım faaliyetler yapıyor. İşte gazete çıkarması bunun bir örneği. Dolayısıyla buna da ulaşamıyoruz. Yani 1 ve 2 olan A seçeneğini buradan çıkartabiliyoruz. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktı. Evet, üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuzda yine birinci üniteyle alakalı bir sorumuzdu. Mustafa Kemal'in de içinde bulunduğu bu dönemlerde yaşanan bazı gelişmeler de var burada. Tabi sırasıyla birinci meşrutiyetin ilanı, ikinci meşrutiyetin ilanı ve 31 Mart olayı ile ilgili size burada bilgiler verdik. Ve sorumuzda da diyor ki Osmanlı Devleti'nin 20. yüzyılın başlarında yaşadığı bazı siyasi gelişmeleri gösteren bu tabloya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Evet, bu sefer ulaşılamazı bulmaya çalışacağız. A seçeneğinde diyor ki meşrutiyetin ilanı halkın demokratik kazanımlar elde etmesini sağlamıştır. Evet, yukarıdakileri okuduğumuz takdirde şurada çocuklar şunu görmekteyiz bakın. Birinci meşrutiyette diyor ki Kanuni Esasi'nin ilanı ile devlet anayasayla yönetilmeye başlandı. Mebuslar Meclisi'nin açılmasıyla halk, bakın burası işte anahtar kelimemiz, halk kısmen de olsa yönetimde söz sahibi oldu. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Halkın demokratik kazanımlar elde ettiğini buradan çıkartabiliyoruz. O zaman biz buna ulaşabiliyoruz. Biz ulaşılamazı arıyorduk. A seçeneğine ulaştık. Geçelim B seçeneğine. Uluslararası olaylar ülke yönetiminde değişimler yaşanmasına neden olmuştur. Evet, yine bu birinci meşrutiyetin ilanındaki bölümde bundan bahsediyor çocuklar. Bakın burada Birinci Meşrutiyet ilan edildi. Halk kısmen de olsa yönetime katıldı. Ancak bakın daha sonra ne olmuş? 1877, 1878 Osmanlı-Rus Harbi gerekçe göstererek, yani uluslararası bir olay yaşandı burada. Başka bir ülkeyle bir savaşa girdi Osmanlı Devleti ve bu bahane göstererek ne yapılmış? Meşruti yönetim, yani halkın yönetime katılmasını sağlayan bu meşruti yönetime son verilmiş. Demek ki uluslararası olaylar ülke değişiminin yaşanmasına neden olmuş mu? Evet. Buna da ulaşabiliyoruz. C seçeneğine geçelim. C seçeneğinde 31 Mart olayı meşruti yönetimin yürürlükten kaldırılmasıyla sonuçlanmıştır şeklinde bir ifade var. O zaman 31 Mart olayını hemen yukarıdan okuyalım. Diyor ki 31 Mart olayı ikinci meşrutiyetin ilanından sonra, evet, 31 Mart olayının çıkışı zaten ikinci defa meşrutiyetin ilan edilmesine tepki olarak isyan edenlerin başlatmış olduğu bir olaydı. İkinci meşrutiyetin ilanından sonra İstanbul'da çıkan bir ayaklanmadır. Asiler meşrutiyetin yürürlükten kaldırılarak tüm yetkilerin halifeye devredilmesini istemiştir. Demek ki meşrutiyetin kaldırılıp tekrar saltanat sistemine dönülmesi şeklinde bir olaymış 31 Mart olayı. Dolayısıyla 31 Mart olayı meşruti yönetimin yürürlükten kaldırılmasıyla sonuçlandığı ifadesi buradan çıkmaz. Çünkü sonucu burada yazmıyor. Sadece 31 Mart olayının neden ortaya çıktığını bize söylüyor. Dolayısıyla buna ulaşamıyoruz çocuklar. Sorumuzun cevabı da böylelikle zaten çıkmış oluyor. Denizli seçeneğini de okuyalım, ona da bakalım. Zaman içerisinde Osmanlı Devlet yönetiminde bir takım değişimler yaşanmış mı? Evet, yaşanmış. Önce birinci Meşrutiyet'in ilanıyla işte Mebuslar Meclisi kuruluyor, halk yönetime katılıyor. Daha sonra yine Meşrutiyet yönetimine son veriliyor. Daha sonra bakın ikinci Meşrutiyet, İttihat ve Terakki'nin yapmış olduğu çalışmalar sonucunda Mebuslar Meclisi yeniden açılmış, yeniden yürürlüğe konmuş kanun esası. Yani yine yönetimde bir değişiklik yaşanmış. Gördüğümüz gibi zaman içerisinde değişiklikler yönetimde ortaya çıkmış. Evet, dördüncü soruya geçelim. Mustafa Kemal'in kişilik özelliğiyle alakalı bir sorumuz var. Bir metnimiz var. Yine bunu okuyarak sorumuzu cevaplandırmaya çalışalım. Selanik Askeri Rüştiyesini bitiren, rüştiye neydi? Ortaokuldu çocuklar biliyorsunuz. Mustafa Kemal 1896 yılında Manastır Askeri İdadisi'ne, yani lisesine kaydolur. Manastır kalabalık asker gruplarının olduğu bir vilayet merkezidir. Buradayken İttihat ve Terakki Fırkası'nın ünlü hatiplerinden olan Ömer Naci ile sınıf arkadaşı olmuştur. Ömer Naci sayesinde şiire ve hitabete, evet bakın burası önemli, şiire ve hitabete ilgisi, yani Edebi yönü burada gelişiyor Mustafa Kemal'in. Edebiyata ilgisi burada arkadaşı Ömer Naci sayesinde burada gelişmiş oluyor. Evet, metne göre Manastır Askeri İdaresi Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangisinin oluşmasına katkı sağlamıştır? Şimdi baktığımız zaman askeri okulda okuyan Mustafa Kemal askeri eğitimin yanında farklı alanlara, şiire, hitabet alanına yönlendirdiği için Mustafa Kemal'in bu çok yönlülüğüne olumlu etkileyen bir durumdur ki Mustafa Kemal için hitabeti yüksek lider bir kişilik diyoruz. Tabi liderliğin en önemli özelliği hitabetiyle geniş kitleleri etkilemesidir. Burada lise yıllarından kazandığını görmekteyiz ve çok yönlü bir kişilik olduğunu buradan çıkartabiliyoruz. İleri görüşlülük, açık sözlülük, gerçekçi oluş, tabi bunlar da Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden sayılabilir. Ancak yukarıdaki metne göre farklı alanlarla ilgilenmesine vurgu yapıldığından dolayı Mustafa Kemal'in çok yönlülük yapısına katkı sağladığı burada söylenebilirdi. Sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktı burada. Evet, yine Mustafa Kemal'in lise yıllarında gerçekleşen bir olay var. Bu olaya baktığımızda onun Mustafa Kemal'in ileride hangisine daha çok önem vermesi beklenir tarzında bir soru sorduk size. O zaman şu olayı bir okuyalım. 1897 Türk-Yunan Savaşı bir ay kadar sürmüş ve Osmanlı galibiyetiyle sona ermiştir. Fakat savaş alanında gösterilen başarı barış görüşmelerinde gösterilememiştir. Evet, bakın buraya kadar iyi anlamamız lazım. Yani bir savaş yapıyoruz. Bu savaşı biz kazanıyoruz. Galibiyetle sona eren bir savaş var. Ancak savaş alanında, yani sahada gösterdiğimiz başarıyı barış görüşmelerinde, yani masa başında gösterememişiz. Yani demek ki siyasi alanda, diplomatik ilişkilerde bir zafiyetimiz var. Avrupalı büyük devletlerin müdahalesiyle İstanbul Antlaşması yapılmış ve şu kararlar alınmış. Osmanlı Devleti savaş sırasında ele geçirdiği teselleyi boşaltacak. Yani bir kazanımımız var ama bunu ne yapmışız? Masa başında savaşta kazandığımızı kaybetmişiz. Girit Osmanlı idaresine kalacak fakat Hristiyan bir vali tarafından yönetilecek. Yunanlar savaş tazminatı olarak Osmanlılara 4 milyon lira ödeyecek gibi maddeler var. Şimdi yukarıdaki okuduğumuz bu metinden şunu anlıyoruz. Savaş alanında güçlü olması kadar diplomatik alanda da, siyasi alanda da güçlü olması gerekliliğini burada görüyoruz ki Mustafa Kemal bu savaş dönemlerinde lise çağlarındaydı ve kendisini etkileyen olaylardan birisidir bu. Dolayısıyla bu olay Mustafa Kemal'in özellikle biraz önce de bahsettik siyasi, yani onun eş anlamlısı olan diplomasi alanına önem vermesini ileride ne yapmıştır? Sağlamıştır. Mustafa Kemal bu olayda diplomasiye önem verilmesi gerektiğini düşünmüş ve bu doğrultuda ileride de siyasi çalışmalarını yürütmüştür diyoruz. Evet, sorumuzun cevabı Bursa olacaktı.
Altıncı soruda Mustafa Kemal'in kütüphanesindeki kitapların türlerine göre kitap adetlerini gösteren bir tablo çıkardık size. Evet, buradan da ne kadar çok kitap okuduğunu görmekteyiz Mustafa Kemal'in. Bu tabloya şöyle bir baktığımızda genel olarak şu aşağıdaki ifadelerden hangisi çıkar bunu size sorduk. Genel bir yargı çıkarmanızı istedik buradan. Şimdi baktığımız zaman tarih, edebiyat, dil bilimi, askerlik, siyaset, işte yan tarafta güzel sanatlar, uygulamalı bilimler, pek çok alanda, farklı alanda çok fazla sayıda kitap olduğunu görmekteyiz Mustafa Kemal'in kütüphanesinde. Şimdi gelelim yargılara. Ne diyor bakalım A seçeneği? Mustafa Kemal en çok askeri alanda kitaplar okumuştur. Zaten bunu tablodan da hemen söyleyebiliriz. Askerlik alanı ile ilgili 261 kitap okuduğunu görmekteyiz. Ama en fazla bu alanda mı kitap okumuş ki kendisinin mesleği olan bir alan bu? Hayır. Bakın yukarıda tarih, edebiyat ve dil bilimi alanında daha çok sayıda kitap okuduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla buna ulaşamıyoruz. B seçeneğinde Mustafa Kemal kitapların çoğunu gençlik yıllarında okumuştur diyor. Tabii ki burada hangi kitabı hangi yaşta okuduğu da tabii verilmediğine göre buna da biz yine ulaşamıyoruz. A ve B seçeneğine ulaşamadık. Pozitif bilimleri ilgilendiren kitaplar kaleme almıştır. Şimdi pozitif bilimlerle ilgili yani matematik, geometri kitabı var Mustafa Kemal'in. Ama tabii yukarıda Mustafa Kemal'in yazdığı kitaplar değil. Yani hangilerini yazıp hangilerini yazmadığıyla alakalı bir bilgiye yine ulaşamıyoruz. Ne kalıyor geri zaten? D seçeneği kalıyor. D seçeneğinde ne diyor çocuklar? Okuduğu farklı alanlardaki kitaplar. Evet, biraz önce de baktık. Hepsi birbirinden farklı alanlarda değişik kitapları var. Çok yönlü bir kişilik olmasını sağlamıştır ifadesine biz ne yapabiliyoruz? Buradaki tablodan ulaşabiliyoruz. Kendini sadece tek bir alanda değil, pek çok alanda geliştirmiş, pek çok alanı takip etmiş, kitaplar okumuş. Zaten çok yönlü bir kişilik olmasının da temel sebeplerinden birisi buydu Mustafa Kemal'in. Evet, 7. soruya geçelim. Trablusgarp Savaşı ile ilgili bilgiler verdik. Buna göre bu savaşla ilgili hangi yargıya ulaşılamaz? Evet, yine altı çizili bakın. Bakalım Mustafa Kemal'in katıldığı ilk savaşmış Trablusgarp Savaşı. Evet, Mustafa Kemal Derne ve Tobruk'ta yaptığı başarılı savunmayla binbaşı rütbesine yükseltilmiş. Uçaklar ilk kez savaş aracı olarak kullanılmış. İtalya Ege Denizi'nde hakimiyetini pekiştirmiştir gibi Trablusgarp Savaşı'nın özellikleri verilmiş. Hemen bakalım. Uluslararası sonuçları olmuştur diyor. Evet, baktığımız zaman uluslararası anlamda bir takım sonuçları olmuş ki işte ilk kez uçak kullanımı, İtalya Ege Denizi'nde hakimiyeti pekiştirmesi gibi bir takım ifadeler var. Uluslararası sonuçların burada olduğunu görebiliyoruz. Sadece bizi ilgilendiren bir durum yok çünkü burada. B seçeneğinde savaş teknolojisinde değişim yaşanmıştır diyor. Evet, baktığımız zaman uçaklar günümüzde yaygın ama o dönemlerde bilindik bir şey değildi çocuklar.
Evet, uçakların burada kullanıldığını görmekteyiz. Dolayısıyla o dönemin şartlarına göre çok önemli bir savaş teknolojisi olmuş. Bu değişim yaşanmış mı? Yaşanmış. İlk kez uçaklar kullanılmış savaşta. Osmanlı donanması başarısız olmuştur. Buna da ulaşabiliyoruz. Çünkü Ege Denizi'nde kimin hakimiyeti var? İtalya'nın hakimiyeti var. Dolayısıyla Osmanlı hakimiyeti burada İtalya'ya kaptırmış. Demek ki donanma olarak, yani deniz gücü olarak başarısız olunmuş ki biz buradaki hakimiyeti İtalya'ya kaptırmışız. Ama D seçeneğinde diyor ki işgalin sorumluluğu Mustafa Kemal'e yüklenmiştir. Evet, işgal biliyorsunuz Trablusgarp Savaşı İtalya'nın Trablusgarp topraklarının işgaliyle başladı. Bu işgalin sorumluluğu Mustafa Kemal mi? Tabii ki değil. Yukarıdan da zaten böyle bir bilgiye ulaşamıyoruz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı Denizli seçeneği olacaktı. Evet, 8. soruda da bakın uzun bir metnimiz var. Buradan da şu anlaşılıyor. Geçmiş yıllardaki sorulara da bakın ki çocuklar şunu görüyorsunuz. Uzun metinler karşımıza çıkıyor. Buradan da okuduğunu anlama yönelik çalışmalar yapmanız gerekmekte. Bunun da en güzel örneğini, en güzel çalışmasını daha doğrusu kitap okuyarak yapmalısınız. Evet, şimdi metne bakarak hangisine ulaşılabilir? Evet, önce sorumuzu okuduk. Sonra metnimizi okuyup şıklarımıza geçelim. Hüsrev Sami Kızıldoğan, Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ne katılmasıyla ilgili anısını şöyle anlatır. Mustafa Kemal Selanik'e geldi ve bizlere şunları söyledi. Bu talihsiz memlekete karşı önemli görevlerimiz vardır. Onu kurtarmak tek hedefimizdir. Memleket yabancı etkisi ve egemenliğine fiilen girmiş durumdadır. Millet baskıcı ve zorba yönetim altında yok olmaktadır. Ben Suriye'de bir cemiyet kurdum. Baskıcı yönetimle mücadele etmeye başladık. Sizden de fedakarlık bekliyorum. Oda içerisinde derin bir sessizlik oldu. Ömer Naci cemiyetin çalışmalarına katılacağını söyledi. Mustafa Necip sessizce ağlıyordu. Mustafa Kemal tekrar söze başladı. Bizden önce birçok girişim yapılmıştır. Fakat onlar başarılı olamadılar. Çünkü işe plansız ve programsız başladılar. Biz muhakkak başarılı olacağız. Bu konuşmadan sonra hepimiz bu kutsal dava uğruna çalışacağımıza ant içtik. Evet, demek ki o dönemde siyasi olarak memleketin gidişatından pek de memnun değil Mustafa Kemal ve arkadaşları. Böyle bir diyalog geçiyor aralarında. Peki metnimizi okuduk ve buna bakarak hangisine ulaşabiliriz? Evet, Mustafa Kemal karamsar duygularla hareket etmiştir diyor. Bir karamsarlık olsaydı mücadele etmekten bahsetmezdi. Yukarıda mücadele edeceğinden. Yani karamsarlık yok. Tam tersi bir ümit varlık var. B seçeneğinde Mustafa Kemal'in teşkilatçı kişiliği ön plana çıktı. Evet, teşkilatçı ne demekti? Örgütleyici. Liderlik vasfı olanların da Liderlik vasfına sahip olanların sahip olduğu bir özellik yine bu ki yukarıda kendi etrafında insanların topladığını görmekteyiz. Artı yukarıda bakın ne diyor? Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ne katılmasıyla ilgili bir anısı var. Demek ki bu cemiyetin faaliyetlerinden bahsediyor ki bu cemiyeti kim kurdu? Mustafa Kemal kurdu. Böyle bir cemiyeti kurması, bu cemiyetin etrafında insanların toplanması ve insanlara bu cemiyet çatısı altında yön vermesi Mustafa Kemal'in teşkilatçı özelliği olduğu ifadesini doğrular. Dolayısıyla biz B seçeneğine ulaşabiliyoruz. Bunu aradığımıza göre sorumuzun cevabı da çıkmış oldu. C seçeneğinde cemiyet yalnızca ülkenin işgalinden kurtulması için çalışmaktadır diyor. Hayır, memleketin yönetimiyle alakalı da bir takım burada eleştiriler var. Yani siyasi olarak da yönetim anlamında da burada bir takım fikirler görüşülmüş. Demek ki sadece işgal konuşulmamış. D seçeneğinde ülkenin kurtulması için kurulan tek cemiyet Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'dir ifadesine de yukarıdan ulaşamıyoruz. O dönemde böyle bir ifade geçmiyor. Evet, gelelim 9. soruya. 9. soruda özellikle ikinci ünite. Evet, şimdiye kadarki sorularımız ilk 8 soru birinci ünitedendi. 9 ve 10. sorumuz ikinci üniteyle alakalı sorulardı. 9. soruda da bir kavram sorusu soralım dedik sizlere. Çünkü ünitelerimiz içerisinde geçen pek çok kavram var ve bu kavramlar bazen karıştırılabiliyor. O yüzden bunun pekişmesi için böyle bir soru sorduk. 4 tane kavramımız var. Bu kavramların tanımlarını verdik ancak ikisinin tanımı yanlış. Hangileri değiştirilirse bu tanımların hangileri değiştirilirse tablomuz doğru bir şekilde gösterilmiş olacak. Şimdi ona bakalım. Tehcir. Ne diyor tanımında? Göç ettirme, sürgüne gönderme. Evet, tehcir kanunu biliyorsunuz. 1915 yılında Ermenilere karşı uygulanan bir sevk isyan kanunu vardı. O doğrultuda tehcir kanunu diye de geçmişti, hatırlayacaksınız. Göç ettirme, sürgüne gönderme. Evet, bu çocuklar doğru. Demek ki tehciri değiştirmemize gerek yok. Misak-ı milli diyor tanımında gelecek diyor. Evet, burada bir yanlışlık var. Çünkü misak-ı milli gelecek demek değil. Gelecek istikbal demek çocuklar. Dolayısıyla istikbalin yanında yazan, yani milletçe uygulanmasına karar verilen 6 maddelik milli sözleşme. Misak yemin demek. Milli yemin, milli yemin edildi. Niçin? Milletçe özellikle o dönemde yaşanan işgale karşı hareket edileceğine dair bir yemin ediliyor ve bu 6 maddelik milli sözleşme ülkemizin de istikbali, yani geleceği ve istiklali, yani bağımsızlığı konusunda bize destek olmuştur. Dolayısıyla misak-ı milli yanındaki gelecek tanımı yanlış, istikbalin yanındaki de bu tanımda yanlıştır çocuklar. Dolayısıyla misak-ı milli ile istikbalin tanımlarının yer değiştirilmesi ya da kavramların yer değiştirilmesi gerekliydi. Dolayısıyla bu iki kavram misak-ı milli ve istikbal nerede var? B seçeneğinde var.
Bu iki kavram yer değiştirdiğinde tablomuz doğru olacaktır. Kuvayi Milliye neymiş? Anadolu'nun işgali üzerine kurulan ve işgalcilere karşı savaşan teşkilat. Evet, bu ifade doğru bir ifadeydi. Misak-ı Milli ve İstikbal'in tanımları yanlış verilmiş. Bunlar yer değiştirmesi gerekiyordu. 9. soruyu da geçelim. Son sorumuza şöyle bir göz atalım. Son sorumuzda Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin savaştığı cephelerle ilgili bir harita size gösterdik. Evet, bu haritada harita üzerinden bir yorumlama sorusu çocuklar. Baktığımız zaman haritada işte renkler, haritadaki bayraklar ne ifade ediyor? Altında sol alt köşede yazan ifadelerde anlayabiliyoruz. İşte yeşil bayrak olan yerler savunma cephelerimiz. Kırmızı bayraklı olan yerler bizim saldırı cephelerimizmiş. Turuncu bayraklı olan yerler ise müttefiklere yardım cepheleri. Pembe olarak gördüğümüzde ise o dönemdeki Osmanlı topraklarını ifade ediyor bu haritada. Biz bu haritaya bakarak hangilerine, aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşamayız bunu sorduk size. Biraz daha şöyle yukarı kaydırayım. Evet, bu bize yeterli olacaktır görüntü. A seçeneği diyor ki Türk orduları ağırlıklı olarak savunma halinde savaşmıştır. Evet, bunu anlamamız için ne yapmamız lazım? Yukarıdaki yeşil, kırmızı ve turuncu bayraklardan hangisi saldırı, hangisi savunma onu iyi görmemiz gerekiyor. Baktığımız zaman savunma halinde savaşmıştır dediğine göre yeşil bayraklara bakmamız gerekiyor. Ki cepheler arasında baktığımızda nerede görüyoruz? İşte bakın şurada savunma cephemiz var. Hicaz Yemen cephesi, Suriye Filistin cephesi, Irak cephesi ve Çanakkale cephesi bizim savunma cephelerimiz. Yani bundan daha fazla cephede savaşıyorsak demek ki genel olarak savunmada değiliz demektir bu. Hemen saldırı cephelerimize bakalım. İki tane saldırı cephemiz olduğunu görüyoruz. Kafkas ve Kanal cephesi. Üç tane de Makedonya, Romanya ve biraz da yukarıda kaldı burada Galiçya cephesi var. Dolayısıyla en fazla biz savunma cephelerinde savaşmışız. Yani doğru bir ifade, genellikle savunmada kalmışız. Biz ulaşılamazı aradığımız için buna tik atıyoruz. Doğrudur diyoruz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A seçeneği değil. B seçeneğine geçelim. Kafkas cephesi doğu sınırlarında savaştığımız bir taarruz cephesidir. Hemen Kafkas cephemize bakalım. Buradaydı görüyorsunuz Kafkas cephemiz. Kırmızı bayrak olduğuna göre neymiş? Saldırı, yani bizim taarruz ettiğimiz bir cephe. Doğru. Doğu sınırlarımızda mı? Evet. Dolayısıyla buna da ulaşabiliyoruz. C seçeneği Türk birlikleri Romanya cephesinde müttefiklerine yardım etmiştir. Romanya cephesine baktığımız zaman da turuncu bayraklı olduğunu, yani aşağıdan şu ifadeyi okuyalım. Müttefiklere yardım cephesiymiş bu. Demek ki biz ne yapmışız? Romanya cephesinde müttefiklerimize yardım etmiş miyiz? Evet, bu sonuca da ulaşabiliyoruz.
Ve D seçeneği kalıyor elimizde. En fazla asker kaybı Çanakkale cephesinde yaşanmıştır diyor. Evet, yukarıdaki haritada hangi cephede ne kadar kayıp yaşadığımızla alakalı bir bilgi yok çocuklar. Dolayısıyla bu haritadan Denizli seçeneğindeki bilgiye ulaşamıyoruz. 10. sorumuzun cevabı D seçeneği olacaktı. Evet sevgili öğrenciler, böylelikle 2 Kasım tarihinde sizlere yapmış olduğumuz kazanım izleme sınavının inkılap tarihi sorularını cevaplandırmış olduk dilimiz döndüğünce. İnşallah bundan sonraki süreçte sizin LGS hazırlığınızda biz Sakarya Ölçme Değerlendirme Merkezi olarak gerek kazanım izleme sınavları gerek farklı aktivitelerle destek olmaya devam edeceğiz. Bizi takipte kalın ve yapmış olduğumuz bu sınavlara mümkün olduğunca da katılarak kendinizi test etme fırsatı bulun diyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, görüşmek üzere.